Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta gizli bir tuzak yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar bir map yapmıştım. Orada da Slenderman bana bir tuzak yapmıştı ve ben de o tuzağın aynısını göstereceğim size. Creative mod açalım. Arkadaşlar şimdi elinize lav alın. Ve örümcek ağı. Ve bir bir ve bir tane heh. Arkadaşlar burayı iki üç. Arkadaşlar tamam, şimdi burayı lavı koyun. Ardından örümcek ağını da koyun. Üstüne ardından kapatın. Arkadaşlar bu mod Survivor'da olursa gördüğünüz gibi yavaş yavaş lava iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel bir tuzak. Birazdan yanmaya başlarız. Arkadaşlar bu modu Survivor'da deneyelim. Bu modu bir Survivor yapalım. Gördüğünüz gibi kıramıyorsun da. Ve gizli güzel bir tuzak. Mesela Hunger Games'teyseniz böyle bir tuzak belki de, pardon pardon Hunger Games olmaz olur diye düşündüm. Ve öldük. Ve gene aynı yerden doğunca gene öldük. Bakın gene öleceğiz. Hemen olamaz. Lan ha. Evet arkadaşlar, Minecraft tuzak yapmadan bu kadar. Gelecek videomuzda sizlerle olacağız. Herkes kendinize iyi bakın. Herkese bye.